Şey falan var mı acaba? MP1 çocuğuyuz biz.
Kesin vardır.
Bu işte.
Bu o mu lan? Oğlum benim beynim çöplük. Görür görmez anlamışım ne olduğunu. Görür görmez anlamışım.
<laughs>
Çok içindeyim şu anda.
Boş durmayı sevmeyiz. Şibidibidip şibidibidip. Bir MP1 bir önlük. Şibidibidip şibidibidip. Sabahları yol.
Aynen RP yaptım kanka. Doğru. RP yaptım. Çünkü bayağı işime yarayacak benim bu RP. Hollywood'dan oyunculuk teklifi geldi. Ya amına koyayım, MP1 reklamını niye hatırlamıyormuş gibi yapayım ki sana? Neden yani ya? Bir tane geçerli sebep ya.
Sonbahar kış serisinde bir sürü yeni MP1 var. Birbirinden renkli, birbirinden çeşitli. MP1, sen yeter ki oyna.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Fırat'la kombide buluşalım abi. Kaliteden kaçma, Fırat'tan şaşma. Yazık olur. Sakın ha. Mesela bu beynimde aşağı yukarı 1 megabayt kaplıyordur, anladın mı? Bunu silebilirim yani.
Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uçma, Fırat'tan şaşma, yazık olur.
Sakın ha.
Sakın ha.
Tesisatın ve tesisatçının dostu. Fırat Gri Boru.
Döşeyelim abi.
Şşt, Alarko diyorum. Yoğuşmalı diyorum.
Alarko kombi.
Gerçek kombi, gerçek konfor.
Kombi diyorum. Kime diyorum alo?
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor. Bir kilim yeter sevgilim.
Oo.
Oo, kekstra.
Ya.
Kek değil, kekstra be.
16 dakika
Bak bak, beynimdeki 2 megabaytı izle şimdi. 2 megabaytlık yer kaplıyor bu da.
Yeter sevgilim. Gürbüstan bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Kapıda görünür görünmez.
Saklanır kekstra Nazlı okul birincisi, kekstra tek eğlencesi.
Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı. Kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca
Gürbüz oldu kek sandı.
Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Nazlı jölenin kremanın tadına yine doydu.
Oo.
Neden ya? Neden ezberimde? Neden?
Bu yumurtalardan hangisi daha
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? <laughs>
Bunun bir komik videosu var, çok komik.
Kabartma tozu pastayı ne kadar kabartır? Krema nasıl böyle güzel kokar?
Burada böyle çileklere göz yapıyorlardı pastanın üstündeki.
Yemek için her şeyimi verirdim ama.
O çileklere göz yapmak için 5-6 saat falan uğraşmıştım mutfakta. İkisine falan olmuştu.
Ve yapamadın değil mi?
İki tanesine yapmıştım. Onları yemedim, çürüdüler, diğerlerini yedim.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Pasta ve kekle ilgili her sorunun iyi bir cevabı var. Alıyorum çünkü Doktor Oetker.
Aa, sol yok.
İkram var mı?
İki bisküvi arası.
Ne olurdu şu çocuğa da bir tane ikram etseniz. <laughs> Hasta hasta hasta.
Ya. Gar mı peki bu çocuk?
Değil mi? <laughs> Bizim geçenki mobil yayın.
Enfes krema.
Aynen.
Ülker ikram.
Evet, sol kulak bende de yok arkadaşlar. Yani video ile alakalı bir durum. <laughs> Tuğba'nın yazdığına bak. Amına kodumun malı bir bisküvi tutamadı.
Bilendi.
Bir de cevizlisine de.
Hoca da helal.
Ortak noktamız. Şimdi gel bakalım.
Artık her yıkamada yarım çay bardağı
<laughs> Abla makinenin anasını sikmişsin. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bunun o versiyonunu da izleyelim mi?
Calgon kullanıyorum.
Damit wäscht meine Maschine wie am letzten Tag.
Waschmaschinen leben kürzer mit Calgon.
Ustam!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Niye böyle bir şey vardı ama?
Şahan Gökbakar Calgon.
Aa beyefendi ne oldu? Makinem halen tamir olmadı mı?
Hanımefendiciğim, makinanızın rezistansını kireç bağlamış.
Ne yapmam lazım?
Üstelik makinanızın motorunu da yakmışsınız.
Daha taksitlerini bitirmedim. Beyim çok kızacak.
O zaman kullan şu kireç önleyiciyi arkadaşım. Kullan, bir kireç önleyici kullan.
Makinayı atmamak için...
Makina öldü ablam, canım. Öldü makinem öldü, gitti ablam makine.
Ne yapmam lazım?
Makine öldü ablacığım. Kireç önleyici kullanman lazım. 20 reklamdır burada sana bas bas bağırmıyor muyum ben? Bağırıyorum değil mi ya? Git kireç önleyicini kullan artık şunu ya.
Kullan şu kireç önleyicini artık.
Kullanacağım artık. Makinamın önüne.
Makina gitti. Makine unut. Nanay makine. Yeni makine alacaksın.
Ama işim çok kızacak.
Bak bana getirdiğin dördüncü makine. Ablacım. Bana getirdiğin dördüncü makine. Açıyorum içini, rezistansın haline bak. Kireç bağlamış. Bu ne?
Kireç.
Ya kullan şu kireç önleyiciyi ya. Ya
Bir şey söyleyeceğim. Bir de şey reklamı var bak.
Boru gibi gol.
<laughs> Sahneye bak amına koyayım. Bülent Serttaş mı o?
Hayır.
Sağdaki.
Aa,
<laughs> Bu Bülent Serttaş değil mi oğlum?
Benziyor.
Değil, değil, değil.
Hayır değil, ama çok benziyor.
Kardelen Ayşe ne yapıyorsun bize söyle. Bugün öğretmen
Bunun da komiğini açalım mı?
Hayır, önce hayalini
Hayalimi yazıyorum. Öğretmen olmak istiyorum.
Kardelen Ayşe, ne yapıyorsun bize söyle. Hayalimi yazıyorum. Öğretmen olmak istiyorum. Kardelen Ayşe, Kardelen Ayşe, ne yapıyorsun
Çocuklar sessiz <laughs> diyormuş.
Gülerdim.
bize söyle.
Bugün öğretmen oldum ben. Sınıfımda kardelenler.
İyi ki ona rastladı.
Net bir reklamdı bu arada.
Söyleyin, McDonald's gibisi var mı?
Yok.
McDonald's gibisi yok.
Bir dönem reklamdı be.
Tüylerim diken diken oldu.
Ateş seni çağırıyor aga.
Aga be.
Burger King. Ay.
Çok iyi oynadık. Çok
Aa, bir galibiyet daha, bir galibiyet daha. Aa,
Ben bunu hatırlamıyorum galiba. Tek hatırlamadığım bu.
Ama bu NTV Spor, sen NTV Spor izlemiyorsundur muhtemelen.
iyi
Yani cinsiyetçilik yapmış gibi olmayayım da sen çok spora ilgili değilsin diye dedim.
Olabilir.
Savaştık.
Blok geldi hemen Ayşe.
Çok iyi ya.
Biz çok çok daha iyi durumdayız. Daha iyi durumdayız.
Bir galibiyet daha, bir galibiyet daha.
Çok iyi oynuyoruz, çok iyi savunma yapıyoruz, çok iyi paylaşıyoruz topu. Burada da çok iyi performans sergiledik.
Ya evet, Ender topu çaldı. Çok güzel Eren Tunceli.
Teşekkürler, hemen Hidayet'e dönelim.
Bu bir takım oyunu.
Ya evet, Ender topu çaldı. Devam ediyor Ömer.
Bu bir takım oyunu. Abi neydi be? O sene, o sene, o sene o basketbol turnuvası neydi ya?
Allah'ım
118 80 80 80 aramam 80 80 80 diye şaka yapardı bizim arkadaşlar o zamanlar. Fena makaraymışız bu arada.
Kop yanıma geri ver, hop yorulma soru ver. Bak elimde tüm Türkiye 118 80'le. Kop yanıma geri ver, hop yorulma soru ver. 118 80 80 80 bilmiş 80. Oh yeah. Kop hadi ara, kop hadi ara, bilmiş 80. 118 80 80 bilmiş 80. Evden 80'i ara, işten 80'i ara, cepten 80'i
<laughs> Dayı hadi git amına koyayım ya canım.
ara. 118 80 118 80.
Aa, bir de hep böyle arda arda çalardı. Demek ki reklam böyleymiş.
Aynen.
118 80 Türkiye'nin numarası 118 80.
Çocuk ya da
Haribo'yla mutlu ol.
Haribo altın ayıcık. Gerçek meyve sulu. Hayal mahsulüsün hayal.
Aga aga be.
Aga.
Alırım anahtarını Mike.
Hayal. Alırım Sizin gibi gençleri pistlerde görmek isteriz biz.
Bu aşk falan hikaye kardeşim.
Ya bırak kardeşim sosyal mesaj vermeyi. Alırım anahtarını Mike. Opet diye ağlama sonra. Takip et o zaman beni, takip et.
Yarış birazdan başlayacak. Lütfen çocuklarımızı pistten alalım.
Şarkı var ya.
<laughs> Çocuklar gitti amına.
Bana bak, sana da full force koyalım sonra ağlama. Ya bunlar reklam kokan hareketler Mike. Bunlara gerek yok.
Bende bunun oyuncağı vardı.
Opetçi. Beni finişte bekleyin. Sen şimdi reklamı göreceksin al.
Tüplü buğdaylı kepekli.
Çok beğeniyorum ya.
Git finishim.
Asfalt ağladı be.
Fırfır yok, fırfır yok.
Ne ya?
Düz oyna. Oo, peluş. 5-0. Geldin mi? <laughs> Şunun anahtarını alın, diğer kurbanların yanına çekin. <laughs>
Pardon canım.
Arabanın hakkını ver hakkını.
Sana diyor.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Benim Uğur'um iyi oynasın, kupayı alır bizim takım.
Aga futbolcuların anneleriyle.
Harbi.
Hatırlıyorum lan bu reklamı.
Oğlum diye söylemiyorum, atarsa Semih atar golleri.
Ardacığım takımın beyni beyni.
Aa, o boyla mı?
Ne varmış boyunda? Sanki sizinki çok mu uzun?
Herhalde uzun.
Bedu, Mehmet Tasaha, ye oyu, Türkiye şampiyon.
Hanımlar Gökdeniz'imin Rusya'da neler
Aga be. Gökdeniz Karadeniz be.
Çok iyi oyuncu.
Aga be.
Çok iyi reklam ama.
Ulan nerede? Zenit'te mi oynamıştı Gökdeniz? Galiba evet. Yoksa Fatih Tekke Zenit'te oynamıştı lan.
Hatırlamıyorum.
Hayır hayır, Gökdeniz neydi?
Gökdeniz Lokomotif'te oynadı galiba. Yoksa Dinamo'da mı oynadı? Dinamo Moskova mı, Lokomotif Moskova mı?
Dur söyleyeceğim şimdi.
Gökdeniz nerede?
sen devam
Dur bakayım lan Google'dan.
Ben de söyleyecektim tam. Rubin Kazan. Rubin Kazan.
Rubin Kazan ha tamam, Rubin Kazan. Fatih Tekke mi Zenit'te oynamıştı lan?
Hemen bakalım. <clears throat> Fatih Tekke.
Kanka Google'a Fatih Tekke yazacaksın amına koyayım ya.
O da Rubin, Zenit, evet Zenit Rubin'de de oynamış, Zenit'te de oynamış.
Nerede oynamış?
Rubin'de de oynamış, Zenit'te de oynamış.
Aynen.
Yaptığını bilmiyor gibi konuşuyorsunuz. Aman kusura bakmayın. O da pek cılız. Bak benim Gökhan'ıma.
Benim Volkan'ıma kim gol atabilir ki? Panterdir benim evladım, panter.
Aa, benim Tolga'm kedi mi ki sizinkinden panter?
Benim Emrem yeter. Takımda ondan yakışıklısı var mı?
Benim Kazım iki kişilikli oynar. Bak adı zaten Kazım Kazım.
Servetimi konuşanınız yok maşallah. Yavrum bir başına takım. E o zaman çık.
Harbiden bir başına takım aga Servet Çetin. Hangi takımda?
Çok iyi oyuncu.
Eskişehir'de mi oynarken, Sivas'ta mı? Eskişehir'de oynarken. Eskişehir'de oynarken orta sahadan basıp bir tane gol atmıştı.
Evet, evet.
Bak bulacağım şimdi size o golü.
Evet çok iyiydi. Kartal Spor'dan çıkma.
Servet.
Böyle de bir bilgi amına.
Servet Çetin orta sahadan.
Servet Çetin enfes gol.
İzle izle golü izle.
Daha çok skoru koruma güdüsünü ön plana çıkartıyorlar.
Golü izle.
Servet Çetin.
Bize gelmiyor ama.
Servet ince bir
Size gelmiyor mu? Dur lan size de göstereyim bekle.
Semih Şentürk bizim mahallede oturuyordu.
Çok iyi kanka, selam söyle.
İstemez oyuncular daha çok skoru koruma güdüsünü ön plana çıkartıyorlar.
Bak.
Servet Çetin ileride bu bölümde Servet. İnce bir çalım Servet'ten.
Oy.
Servet Çetin top önünde kaldı.
Oy.
Ceza alanına girecek. Servet'ten bir çalım daha.
Oy.
Servet vuruyor.
Aga be.
Defans oyuncusu ama.
Oğlum Servet ya. Şu golü attığında var ya kafayı yemiştik televizyonun başında. Bir de Trabzon'a atmıştı.
Bir başına oynasın bakalım.
Oynar.
TTNet.
Ya.
Aga hatırlıyorum.
Çok iyi reklamdı ya.
Sevmiyordum ben bu reklamı.
Katman ya.
Bir de patos vardı ya, yedikçe büyüyordu.
Sesini yükselt. Eğlenceyi kraksla.
Ya of, bu reklam işte, bu reklam, bu reklam.
Evet, bu reklam.
İki boyutlu.
İlk akşam ağzını
Aa bu tam RTÜK AFK reklam bu arada.
Aynen.
İki boyutlu cipsleri boş ver. Üçüncü boyuta Patos Kritos'la gel.
Bak bak. Ya geldi Ayşe teyze.
Ayşe teyze salın.
Dök hanım dök dök.
Kaşık gibi yapmışlar.
Ayşe teyzenleri götürüverin de kaşık görsünler.
Ben dayanamıyorum. Bol dökeceğim gari. Annem bizi çıtır çıtır yer. Yersiz. Anamlar les kaşık
Çok mu çıtırdattı? Canınız mı çekti gari?
Yeni Lay's Kaşık Cips. Ailenizin yeni keyfi.
Kaşıklayın gari.
Aga daha da istiyorlar.
<laughs>
İşte
10 numara makara bu arada. Tatlı reklam.
yeni rodeo.
Kimler sesim sekiyor lan?
Benden değil.
Benden bir dakika bir şey oldu.
Ya.
Ve işte Mustafa. O bir rodeo erkeği. Rodeo'nun yer fıstığı var. Sana güç versin diye Mustafa.
Hatırlıyorum bu reklamı ya.
Karameli, nugası ve çikolatası var. Keyfini yerine getirsin
Türkiye'de bir Efe Uygaç bir de Ayşe teyze konuştu Ronaldo'yla.
diye Mustafa. Göster kendini Mustafa.
Ay sağ ol evladım.
Yeni görevler seni bekliyor Mustafa. Yeni rodeo. Mustafa'lar, Haliler.
Şey de çok güzel reklamdı. O bunlar kadar eski değil ama. Ne oldu? Acıktın mı? Ne oldu? Ağır mı geldi diyordu. Tavus kuşu mu diyordu? Şey. Bir tane şarkıcı vardı eskilerden. Muazzez Abacı mıydı? Muazzez Ersoy muydu? İkisinden biri onun kucağına televizyon atıyorlardı. Snickers reklamı. Ne oldu, tutamadın mı tüylü bamya? Aynen, aynen.
Ha tüylü bamya.
Ahmetler, Hüseyinler için. Ayşeler de tadabilir.
Sen böyle börek yapmayı nasıl beceriyorsun?
Benimki seninki gibi olmuyor.
Tarif neyse ona göre. Benimki
Tereyağı değil, teremyağı mıydı lan bu? O reklam mı bu?
De böyle lezzetli olmuyor.
Yağ mı farklı kullanıyorsun? Yok. Bildiğin yağ.
Tereyağının lezzet ikizi. Allah benim beynimi lütfen sıfırlasın, resetle. Neyse lan, tövbe tövbe. Hafıza kaybı geçireceğim.
Bildiğin yağ. Peki bu ne Özlemciğim? Hı? Ayıp olmuyor mu?
İyi yemeğin sırrını vermek istemeyenler olabilir. Biz söyleyelim. Teremya, tereyağının lezzet ikizi.
Biliyor musun Ali, bizim yaşlısı konuşuyor. Yaşlılar konuşulmaz ki ya. İnanmazsan bak da gör. Komini komi komi komi.
Ya hayır ya, senelerce, senelerce aklımdan çıkmadı bu komili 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 sesi. Bir de bunun bir sürü türevi var.
Komi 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 komi. Komi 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 komi. Allah Allah.
Komili kalitesi şimdi ayçiçek yağı.
Cep telefonundan bilgisayara, televizyondan beyaz eşyaya, motosikletten spor aletlerine, küçük ev aletlerinden züccaciyeye, halıdan mobilyaya, çeyizden kozmetiğe. Dilediğiniz ürünü şimdi alın. Hiç peşinatsız, kredi kartsız. 24 ay
Ev kur.
Evinizi yapar.
Taksitle. Ev kur. Evinizi kurar.
Kurar.
Hayır arkadaşlar, vatan tata tatan değil bu. Bu ev kur, evinizi kurar.
Kalitenin adresi Karali'dir Karali. Kalitenin adresi.
Şeyleri hatırlıyor musunuz peki? Didi bir ara Süper Lig'e sponsor olmuştu. Hakem sarı kart çıkarıyordu. Hakem faul Didi. <laughs> Hakem gol Didi. Aşağıda öyle yazıyordu.
Karali'dir Karali. Uzun lafa gerek yok, odur çayın krali. Uzun lafa gerek yok, odur çayın krali. Çayın adı ağız tadı Karali'dir Karali, odur çayın krali.
Karali, Karali,
Çocuklara kahvaltıyı sevdiren beyaz, Pınar Beyaz nasıl oluyor da
Sadece soldan geliyor bana da, panik yapmayın.
Aynen.
bu kadar seviliyor ya? Beynim almıyor. Çocuğun
Okan Bayülgen'in sesini ben çok seviyorum. Bu da benim hiç gıcık olduğum değil, çok sevdiğim reklamlardan biriydi. Yani çocukken bayağı beynimin böyle bir yerinde yer etmiş, hoşuma giden reklamlardan biriydi bu.
Çocuklara kahvaltıyı sevdiren beyaz, Pınar Beyaz nasıl oluyor da bu kadar seviliyor ya? Beynim almıyor. Çocuğun annesi Pınar Beyaz kahvaltıda neyi değiştirdi?
Savaşmadan kahvaltı ediyoruz.
Savaşmadan mı?
Bunun figürü var mıydı sizde?
Evet. Sen neden seviyorsun?
Vardı evde. Bu beyinden vardı bende.
Aynen.
Pınar Beyaz'ı.
Çünkü o çok tatlı.
Tatlı mı? Çocuk Pınar Beyaz tatlı mı tuzlu mu?
Çok güzel değil mi tadı?
Peki annesi Pınar Beyaz olmazsa çocuk ne yapmaz?
Kahvaltısını yapmaz.
Hadi canım.
Deliyim değil mi?
Pınar Beyaz. Çocuklara kahvaltıyı sevdiren beyaz. Ben buldum.
Ben buldum.
Ben buldum.
Oğlum bir babanın evladını
Sucuk reklamı.
Abi sucuk reklamı.
Oğlum.
İlla ki o reklam bu
Ne zaman görsem canım sucuklu
Aynen, aynen.
Bu gerçekten çok gıcık bir reklamdı bu arada.
yumurta çekiyor
Yani Kadir Çöpdemir'in canlandırdığı karaktere çok gıcık oluyordum burada.
Öğreteceği en önemli şeyi öğrenmeye geldi sıra. Hazır mısın?
İlla ki.
Sucuk sanatı. Dikkat!
Çocuğa da çok gıcık oluyordum ben.
Bu normal sucuk. Bu Pınar sucuk.
İlla ki baba.
İlla ki Pınar sucuk oğlum. Pınar sucukları teker teker dizeceksin. Zamanında çevireceksin. Yakmadan. Ve büyük final. Sanatın zirvesi.
<laughs> Direkt attı değil mi yumurtayı amına koyayım? <laughs> Havada parçalandı yumurta. Baksana bak.
Sanatın zirvesi.
On numara.
Baba hani bana yapacaktın?
Şu anda ben ne yaptım bilmiyorum. Kendimi kaybetmiş vaziyetteyim çocuğum.
Anladım, Pınar sucuk. Babadan oğula kalamayan sucuk.
Çok kötü, çok sinir bozucu bir reklam ama reklamın iyisi kötüsü olmaz. Aklımızda hala illaki deyince Pınar Sucuk geliyor.
Yakala.
Harika, harika ötesi bir reklam.
Geldi.
Harika ötesi.
Yavaş. Hadi gönder abi gönder.
Abi iyi misin?
Ne oldu, tutamadın mı? Tüylü ya.
Kime diyorsun sen? Bana mı sordun taşınırken?
Acıkınca hemen astroliste bağlıyor abi.
Mikrofona konuş.
Al, al.
Tamam. Mert al abi bir Snickers ye. İyi misin abi?
Çok iyi geldi.
Abi başlayacağım taşınmanızdan ya. Ha, düşüyor.
Açken sen, sen değilsin. Snickers, açlığını yok et.
Çok iyi ya.
Ana! No bir abi. İyidir abi. No bir Torku. No bir senin. E tamam. Ben de sana no bir diyorum. No bir. Var mı böyle
Abi baklava reklamını açsana Gaziantep.
<laughs> Buradan gençlere, kardeşlere, abilerime, herkese no bir diyorum. Nobre? Ne nobresi? Nobre başka abi. No bir çikolatalı gofret abi. İyidir abi.
Abi çok gıcıkmış cidden. Pascal Nouma'yı da çok severim ama. Artık ilk sesim sekmese mi, kendimi duymasam mı senden?
Şu an benden sekmiyor.
Az önce sekti yine.
Bak konuşuyorsun, sekmiyor.
Tamam, az önce sekti ama.
Pardon abi.
Daha no bir.
Ha, neymiş? Elektrovert fiyatları kıracakmış da Ferhunde Hanım televizyonu ucuza alacakmış. Bak bak bak, koskoca 986 636 olur mu?
Olmaz öyle bir şey.
Pardon ablacığım da sen ne kırıyorsun? Yumurta mı kırıyorsun?
Electroworld fiyatları çılgın gibi kırıyor. Herkes dilediğini kolayca alıyor. Electroworld bir gün değil, her gün düşük fiyat.
Atar atar gidere gider, like'a like'la cevap ver. Atar atar gidere gider, like'a like'la cevap ver.
Bunu ben de ilk kez izliyorum. Ben bunu bilmiyorum.
Aynen.
Son 2 3 4. Atar atar gidere gider, like'a like'la cevap ver.
Zaman akıp değişirken bir Casper her zaman hayatında. O senin Casper'ın olsa da olmasa da. Casper senin hayatın.
Merhaba. Tırtıklı cipsi var mı? Tırtıklı sade, tırtıklı yoğurtlu, tırtıklı acılı, tırtıklı ketçaplı, tırtıklı ketçaplı.
Bunu hatırlıyorum, evet.
Bir tane cips alabilir miyim?
Tırtıklı mı tırtıksız mı?
Tırtıklı tırtıklı.
Tırtıklı.
Nedir bu tırtıklı muhabbeti?
Gençler işte abi ya.
Tırlatmış bunlar ya.
Bana da versene bir tırtıklı. Tırtıklı yoğurtlu, tırtıklı acılı, tırtıklı ketçaplı. Hangisi?
Esra, ikinci videoyu da bir sonraki yayına ayırsana. İzleriz.
Tamam. Tamam.
Ay vallahi.